İstanbul Boğazı'nda trol avcılarına göz açtırılmıyor. İl Tarım ve Orman Müdürlüğü, Balıkçılık ve Su Ürünleri Şube Müdürlüğü ile birlikte seksen üç personelin katılımıyla Fatih Yenikapı bölgesinde kaçak trol avcılığı yapanlara yönelik denetim yapıldı.
Bebeğim isimli tekneden trol ağı ve kapılarını çıkarıyoruz.
Verir misin sana telefonu, kapıları da çekeyim. Trol kapıları.
Denetimde gemilerin zula diye tabir edilen yerlerinde on adet trol kapısı ve yedi adet trol ağı ele geçirildi.
Evet, işte tutulan kaçak balıklar.
dört kişiye de idari para cezası uygulandı. El konulan trol ağı ve kapıları mülkiyeti kamuya geçme kararı alınması için yedi emine alındı. Dalgıçlar denize atılan kapıları tek tek çıkardı.